Meteoroloji Sahası Parkı'ndan herkese merhabalar. Her mahalleye en az bir park kazandırma sözü kapsamında çalışmalarımız devam ediyor. Çiğdede Mahallesi'nde uzun yıllar çalı çırpı içinde görüntü kirliliğine neden olan ve atıl durumda bulunan Samandağ Meteoroloji Sahası, Samandağ Belediyesi tarafından ihaleye çıkılmadan Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerce yoğun çalışmalar sonucunda kısa zamanda yeni yüzüne kavuşturuldu. 2400 metrekarelik alanda dinlenme alanları, spor alanı ve çocuk oyun alanı yapılarak ilçemize halkımızın rahat bir nefes alabileceği güzide bir park kazandırıldı.
Merhaba, adım Yusuf Ege.
Yusuf Ege, bu parkla ilgili bizlere neler söylemek istersin?
Şöyle, biz çarşıdan geliyoruz. Buraya uzak, bayağı uzak. İşte buraya geldiğimizde kaliteli vakit geçirebilecek alan yoktu. Önceden buralar çöplüktü hep böyle. Artık spor yapabiliyoruz. Parkta oturabiliyoruz böyle arkadaşlarla çekirdek falan çitleyebiliyoruz. Burayı yapanlardan Allah razı olsun. Refik amcayı seviyoruz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba arkadaşlar. Bu parkla ilgili düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Tabii ki abla. Daha önce buraya geldiğimizde vakit geçireceğimiz bir alan yoktu. Şu an böyle bir park olduğu için, böyle bir parka sahip olduğumuz için çok mutluyuz. Gelip arkadaşlarımızla vakit geçirebiliyoruz. Bu parkı yapan belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.